Harsh, bak ben bir şey anlamadım. Neden ona öyle davrandın? Gerek var mıydı?
Aşk evlilikleri böyledir işte. Böyle şeylere katlanmak zorundalar Anand. Durum zaten yeterince karışık. Ama bugün her şey yerli yerine oturacak. Birlaların gelini demek Akshara olacak.
Ne istersen yap ama sonu fiyasko olacak. Onların soyadı Goenka, düğün alayıyla gelebilirler. <laughs>
Bırak gelsinler. Ben söyleyeceğimi söyledim. Akshara'nın buraya gelip abiyi sevdiğini söylemesi gerekiyor. Yoksa bu meseleyi asla kapatmayacağım. Yoksa evlenemezler.
Lütfen Tanrım, sorun çıkmasın. Her şey iyi olsun.
Yenge.
Endişelenme. Sorun olmayacak. Hı?
Umarım bu kız gelinimiz olmayı kabul etmiştir.
Burası senin evin.
Evet benim. Akşu. Hadi gel.
İşte bu harika. Yıllardır süren bir dava bugün çözüldü.
मीठे ख्वाबों की रातें दिल रोज जगाता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है, ओ ये रिश्ता क्या कहलाता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है,
İyi günler.
ये रिश्ता क्या कहलाता है।
İşte onu getirdim, Akşu'yu. Akşu, son yaşanan olayların hoş olmadığını ben de biliyorum. Olmaması gereken bir şeydi. Ama maalesef oldu. Bir sürü yanlış anlama ve kafa karışıklığı var. Suçlamalar ve bir sürü itham. Ama annem artık bitti dedi. Evet, bence de bitti. Her şey yoluna girecek. İşte bu yüzden de seni buraya getirdim. Artık tüm bu suçlamaların ve ithamların bir an önce bitmesini istiyorum. Buradaki herkes seni ne kadar sevdiğimi biliyor. Ve senin de beni çok sevdiğini biliyorum. O gün susmanın önemli bir sebebi olduğunu anlayabiliyorum. Belki de kız kardeşin için sustun. Ailenin itibarı için konuşmadın. Ama burada bir şey düşünmene gerek yok. Artık korkmana gerek yok. Sen sadece kalbinden geçenleri söyle. Seni buraya getirdim çünkü beni sevdiğini buradaki herkesin duyması gerekiyor. Sen de biliyorsun ki birilerinin yanlış umutlarını beslemek için bu aramızdaki sevgiyi bozamayız Akşu. Onlara gerçeği söyle. Şimdi buradaki herkese beni ne kadar sevdiğini ve evlenmek istediğini söyle hadi. Söyle. Biliyor musun? Eğer şu an bana evet dersen babam gidip hemen ailenle görüşecek Akşu. Gidip evliliğimiz hakkında konuşacak. Artık sorun yok, korkacak bir şey yok. Sen sadece kalbinden geçenleri söyle yeter.
Evet canım.
Söyle Akshara.
Öncelikle sessiz kaldığım için üzgünüm. Sanırım her iki aileyi de çok kızdırdım. Özellikle de abiyi. Ama sessiz kalmaktan başka çarem yoktu. Abinin de dediği gibi bir tarafta kardeşim, bir tarafta ailem. Bu ikilemde kaldığım için çaresizdim. Susmak o an en iyisiydi. İşler ters gitmezdi. Abinin dediği gibi artık sessiz kalamam. O haklı. Abhi için ne hissettiğimi söylemem gerekiyor artık. O hayatıma girdiğinden beri benim bir parçam oldu. Bunu o başardı. Ben her zaman önce kendimi tanımalıyım dedim. Hiç kimse olmadan. Abhi kendimi tanımamda yardımcı oldu ve yol gösterdi. Kısa sürede aramızda bağ oluştu. O benim sesimi sevdi, ben de onun dürüst gözlerini. Tanıştığımızda birbirimize böyle yardımcı olabileceğimizi asla tahmin edemezdim. Abhi işte böyle biri. İnsanları sürekli olarak kendine çekiyor. O hep aşkı anlamadığını söylüyor. O kadar özel biri ki herkes ona aşık olabilir. Benim gibi. Seni çok seviyorum Abhi. Evet. Ben artık onsuz yaşayamam. Bir an bile yapamam. Bir an bile. Seni seviyorum Abhi.
Seni seviyorum Akşu. Akşu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.